Bu senin son gecen müezzin efendi.
Hayır baba. Sakın bir delilik yapma.
Çekil dedim sana.
Hayır baba.
Gizem çekil. Bu adamı yaşatmayacağım.
Eğer ona bir şey yaparsan kendimi öldürürüm.
Sana çekil dedim. Çekil!
Onunla evleneceğim ve sen de engel olamayacaksın.
Sen benim kızımsın. Dengin olmayan biriyle evlenemezsin. Buna asla izin vermem. Anladın mı?
Gizem arkamda kal. Allah'ın yazdığını kimse bozamaz. Allah'ın bozduğunu da kimse yapamaz.
Vaazı bırak da son duanı et. Müezzin efendi.
Kızınızı seviyorum ve onunla evleneceğim. Ve siz buna engel olamayacaksınız.
Hicabi!
Gizem.
Kızım.
Gizem.
Kızım.
Gizem. Yanındayım, iyileşeceksin.
Kızım. Senin yüzünden kızımı vurdum. Öldüreceğim ulan seni.
Dua et de Gizem'e bir şey olmasın. Yoksa bunu sana ödetirim.
Kızım nasıl oldu doktor?
Endişe edecek bir durum yok. Kurşun omuzunu sıyırıp geçmiş. Gerekli müdahaleleri yaptık. Yarın sabah taburcu olur. Birazdan da odasına alacağız. Geçmiş olsun.
Çok şükür.
Allah'ım sana şükürler olsun. Gizem.
Hicabi.
Sana bir şey olacak diye çok korktum. Ama Allah'ıma sonsuz şükürler olsun ki iyisin. İyisin değil mi?
Sen yanımda olduğunda ben hep iyiyim Hicabi.
Neden önüme geçtin?
Babamın yüzünden sana zarar gelmesine izin veremezdim.
Sana bir şey olsaydı ne yapardım?
Ya ben?
Kızımla yalnız kalmak istiyorum.
Beni affet kızım. Seninle dışarıda konuşalım.
Konuşalım.
Bak müezzin efendi. Sana güzellikle söylüyorum. Kızımın hayatından hemen çıkacaksın. Tamam, kızım seni seviyor. Senin için kurşunlara kendini siper edecek kadar hem de. Bunu anladım. Ama bunlar gelip geçici duygular. Siz birbirinize münasip değilsiniz, anladın mı? Asıl olan da bu. Kızım da zamanla senin ona layık biri olmadığını görecek zaten. Ben kızımın boşa zaman kaybetmesini istemiyorum, anladın mı? Gerçeği bugün görsün istiyorum. Sen de yol yakınken bu yoldan döneceksin. Sen kızıma layık bir insan değilsin. Bunu kafana yaz.
Asıl sen Gizem'e baba olmaya layık bir insan değilsin.
Ne diyorsun lan sen?
Gizem seni belinde silah taşıyan bir iş adamı olarak biliyor. Ama ben senin gerçek yüzünü biliyorum Baba Kadir. Uyuşturucu kaçakçılığı, haraç, insan kaçakçılığı, silah ticareti. Yapmadığın pis iş yok. Ben Gizem'in bu durumu öğrenip mutsuz olmasını istemiyorum. Bu işleri bırakacaksın. Yoksa Gizem'i bir daha sana göstermem.
Sen kimi kime göstermiyorsun lan?
Bu adamın kimin nesi acaba ya? Benim yaptığım işleri nereden biliyor?
Kadir Baba, bu müezzinin yaptığı saygısızlığı affedecek misin?
Bu adam çok tehlikeli. Beni kızımdan koparabilir. Buna izin veremem.
Ne yapmamızı istersiniz?
Durun. Kızım bir iyileşsin. Ben gereğini yapacağım.
Tamam baba.
Uzan istersen olur mu?
Ay yok, iyiyim ben Hicabi. Bir şeyim yok benim. Asıl senin dinlenmen lazım. Sabaha kadar başımda bekledin. Hiç uyumadın.
İyiyim ben, iyiyim. Bir şey ister misin?
Yo, ne isteyeceğim ki? Sen yanımda ol yeter bana. Ee, a, şey evet. Çok susadım ben. Bana bir su getirebilir misin?
Tamam, hemen.
Vay be, Hicabi'ye bak. Bir çorba için nazlanmıştı o kadar, şimdi peşimde pervane oluyor. Aşkın gücüne bak be. Hicabi'den başka ne isteyebilirim acaba ya? Çok iyi geldi Hicabi. Ellerin dert görmesin canım. Yok ya, kesin caiz değildir der. Caiz olan bir şey istemem lazım. Ama ne?
Buyur Gizemciğim.
Bismillah. Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Aa!
E, ne oldu Gizem?
Oo. Ya omzum acıyor.
Bana söylesene. Omuzunu niye zorluyorsun?
Gizemciğim geçmiş olsun.
Geçmiş olsun kızım.
Sağ olun.
Kız baksana. Bu kız Hicabi'yi çoktan avucuna almış.
Yok kız, görmüyor musun? Kızcağız yaralı. Hicabi ona sadece yardımcı oluyor.
Sen öyle san. Biz burada olmasak Hicabi leğende ayaklarını bile yıkatırdı bu kız.
Yok daha neler.
Nereden geldi bunlar ya? Ne güzel Hicabi'yle baş başa kalmıştık.
Allah'a şükür bir şeyin yok kızım. Allah seni Hicabi'ye bağışlamış.
Sağ olun.
Evlilik ne zaman kızım?
Ee, Hicabi hemen evlenelim diyor. Ama ben o kadar acele etmeyelim diyorum.
Ben ne ara öyle bir şey dedim ya?
Kızım hayırlı işlerde acele etmek lazımdır.
Hicabi dur oturma. Bana bir meyve suyu koyabilir misin acaba?
Tabii.
Gülsüm ablacığım, hasta ziyaretinin kısa olanı makbuldür biliyorsunuz değil mi?
Kızım öyledir de biz de yeni geldik.
Biliyorum, sağ olun, ayağınıza sağlık da Hicabi ile baş başa kalmak istiyorum müsaadenizle.
Ama caiz midir şimdiden baş başa kalmanız?
Caizdir, caizdir. Ben müftüye sordum.
Peki Hicabi'ye sordun mu?
Aa, gidin ama artık ya, yeter değil mi?
Kalk Gülsüm gidelim, kızcağız da dinlensin hadi.
Buyur.
Teşekkür ederim canım. Aa! Ya omzum çok acıyor. Bardağı tutamıyorum ki.
Pardon.
Sanki kendi içemiyor. Ben sana demiştim. Hicabi'yi bu kız parmağında oynatacak diye.
Zaten evlenecekler. Bırak da oynasın, cilve yapsın kız.